Dolu dolu Anadolu'da geçtiğimiz yıllarda Amasya'ya gelmiştik ve artık herkes bilir ki Amasya Şehzadeler şehri ve Merzifon'da Osmanlı kültürünün en güzel yaşandığı yerlerden biri. Şimdi biz bu hafta programımızda biraz Osmanlı kültürünün mutfağından bahsedeceğiz. Bir bedestenin içindeyiz. Atmosfer zaten bulunduğumuz yerin tüm tarihi dokusunu ekranlarınıza getiriyor. Burada bizi şefim karşıladı. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir de böyle güzel iki tane kız kardeşimiz var. Merhabalar. Şimdi biz hep yöresel yemeklerden bahsediyoruz gittiğimiz yerlerden. Bu hafta da yine yöresel yemeklerimiz olacak ama Merzifon'a gelince, buram buram Osmanlı'yı içimizde hissedince, Amasya'nın o dokusunu buralarda biraz daha sofra kültürüyle paylaşmak istedik. Şimdi ben buna tabii sofra diyemeyeceğim. Yine ortaya bir tablo çıktı. Şimdi burada birbirinden güzel cam şişeler içerisinde rengarenk içecekler, hani iç beni diye duruyor.
Evet.
Şimdi biz bunları yakın tarihimizi dizilerden aşk ve entrikalarla öğreniyoruz. Ama bizim gerçek mutfak kültürümüz için ben doğru bir yere geldiğimize inanıyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Şefim, hepsinden bahsedeceğiz ama şu renk uyumuna baktığımız zaman bunlar Osmanlı'nın meşhur şerbetleri midir?
Evet, e, ismim Ahmet Özdemir. Ben e, burada tarihi dört yüz yıllık bir binada e, bölge halkını Osmanlı mutfağıyla e, tanıştırdığım için çok mutluyum. Şerbetlerimiz Osmanlı kültüründe mutlulukların paylaşılmasına vesile, doğumlarda, nişanlarda, nikahlarda ya da mutlu günlerde, mutlu günlerde illaki hemen bir şerbet yapılıyor ve bu şerbetle bağdaştırılıyor.
O zaman ben araya gireyim. Bugün bizim de çok mutlu bir günümüz. Anadolu yolculuğumuzda yüzüncü programı çekiyoruz. Yani yüz dedik Allah'ın izniyle yüzüncü program buraya kısmet oldu. O zaman biz de yüzüncü programımız için şerbetimizi içeriz. Şimdi Osmanlı'nın şerbetlerinin özelliği nedir? Bize bu şerbetleri bir anlatır mısınız rica etsem?
Şimdi burada e, biz mutfak e, restoran menümüzü kurarken olmazsa olmazı Osmanlı mutfağında şerbetleri kesinlikle menümüze e, koymayı düşündük ve koyduk. Sarı olan şerbetimiz en hafif olanı. İçerisinde on iki çeşit var. Bunlardan başlıcası e, kayısı e, ve içerisinde e, meyan kökü, meyan kökü Drakul e, gibi on iki çeşit malzeme var. üç günlük süre sonunda bu hale geliyor. Kesinlikle organiktir. Kurutulmuş meyvelerden yapılıyoruz. Sadece içerisine aromalar veya su, suyun renklendirilmiş hali değil, bir kıvam taşıyor.
Peki bunun özel bir içilme zamanı var mıdır? Sarı renkli olan şerbetin.
Yemekten önce içilmesi.
Yemek iştah mı açar?
Evet, iştah açıcı.
E güzel, ben de şimdi bir iş yerini kuracak olsam önden bol bol sarı şerbeti veririm. <laughs> Bir de tabii Osmanlı mutfağı o kadar zengin ki önden iştah açıcı almazsak o güzelim lezzetlerin belki eksik kalır.
Evet.
Hepsinin tadına varamayız.
Evet.
O zaman ben bir müsaadeye var mı? İştahımı bir sarıyla açayım. Şifa niyetine diyelim.
Amin.
Yanına gelelim diğerine.
Efendim e, sıralamada yeşil olan şerbetimiz var. Miski amber şerbeti. Ana maddesi içerisinde on dört çeşit var. Ana maddesi yeşil kurutulmuş erik, amber çiçeği, meyan kökü, zerdeçal ve devam ediyor. Yine dört günlük bir süreçte meydana geliyor. Yaklaşık sekiz defa ayırma işlemi yapıyoruz biz buna. Yine diğerleri gibi kendi koyuluğuna ve özüne sahip tamamen organik ürünlerden yapılmıştır.
Bunun da bakıyorum tadına.
Lütfen.
Hepsi ayrı bir lezzet. Şimdi böyle kibar kibar içiyorum. Çekim bittikten sonra hepsini kafaya dikeceğim. O kadar güzel lezzetleri. Ve son şerbetimize gelelim.
Son şerbetimiz bizim ismimizi taşıyan Bedesten Osmanlı şerbeti. İçerisinde on yedi çeşit var. Rengini ve tadını, koyuluğunu özellikle siyah kurutulmuş erik, keçi boynuzu, karanfil e, gibi ürünlerden alıyor. E, yine diğerleri gibi kendi özünü ve koyuluğunu, kıvamını taşıyor. Yine tamamen organik ürünlerden elde ediyoruz.
Şimdi şu şerbeti de şöyle bir yudumlayalım. Benim favorim sarı.
E, yanında kırmızıyı koyarsınız artık.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi biraz sonra ana yemeğe geçeceğiz. Ana yemek gerçekten çok ilginç ve Türkiye'de başka hiçbir yerde göremeyeceğimiz bir yemek değil mi?
Tabii bu yemek, e,
Ne olduğunu söylemeyelim, biraz özelliğinden bahsedelim.
evet, doksan altı yılında temelini şöyle böyle alıştırdık. Tabii ilerleyen zamanlarda kendi beynimizde bunu e, bir konsept haline, yemek haline nasıl dönüştürebiliriz dedik. Ve e, patentini, tana-, tasarımını, tescilini, marka tescilini tamamen sahip olduktan sonra ürünümüzü piyasaya çıkardık. İsmini söylememize biraz sonra söyleyelim.
Şimdi biraz sonra, az sonra, az sonra, az sonra.
Evet.
Şimdi efendim Osmanlı kültürüne göre sofraya oturduk. Afiyetle şerbetlerimizi içtik. Zeytinyağlılar başladı değil mi? Şimdi bunların çoğunu bildiğim şeyler, bir hızlı hızlı bahsedebilir miyiz? Nasıl bir düzen alınıyor?
Şimdi efendim burada zeytinyağlı kuru patlıcan. Özellikle Kıbrıs mutfağında e, daha fazla kullanılmakta. Hatta e, buna e, Horto Cocordella diyorlar ama bizim mutfağımızdan elde etmişlikleri bir yemek. Yine bunun yanında yağlı turşumuz var bizim, car. Yine mitkuka, fileyfle mitkuka Antakya mutfağında Osmanlı ile buluşmuş olan bir lezzet. Biber ezmesi bir nevi, tabii içerisinde e, ceviz gibi, e, fıstık, fındık gibi e, çerezlerimiz de var. Yine humus tahınla Arap ülkelerinden, özellikle e, Lübnan e, gibi Arap ülkelerinde Osmanlı ile buluşmuş olan bir lezzetimiz. Yine e, zeytinyağlı güneşte kurutulmuş domates. İçerisinde ceviz mevcut. Adeta bir kuzu eti edasında domates yiyorsunuz. Zeytinyağlı. Haydarimiz, yine paşa patlıcanımız, e, közlenmiş patlıcan, yoğurt ve tahından oluşmakta. Yine e, muhammara, muhammara, muhammara da yine Arap ülkeleriyle Osmanlı'ya kazanılmış bir yemek. Kısaca bir parantez içerisinde belirtmek istiyorum. yirmi yedi ülkeyi bünyesinde barındırmış olan bir imparatorluğun menüsünü biz yüz yirmi yedi çeşitle sınırlandırdık. Bunun için üzülüyoruz.
yüz yirmi yedi yüz yirmi yedi çeşit kulağa çok geliyor ama düşündüğümüz zaman, tabii Osmanlı kültürünü düşündüğümüz zaman daha üzerine bir o kadar da rahatlıkla çıkabilecek lezzetlere sahip.
Kesin, kesinlikle. Ee, yine vazgeçilmezlerimizden Türk mutfağımızın, Osmanlı mutfağımızın zeytinyağlı yaprak sarmamız, patlıcan salatamız, yine kuru bakladan oluşan favamız, favamız, ee, yine e, hazır turşularımızdan, yani hazır derken anında yapılabilecek kırmızı lahana. Ee, yine parantez içerisinde belirtiyorum. Bizim mutfağımıza ne sos olarak ne de hazır yemek olarak dışarıda
İlerleyen zamanlarda havalar biraz daha güzelleştiğinde biz Merzifon'u daha detaylı olarak anlatacağız. Bu yemeklerin tadına baktınız ama şimdi ilginç bir yemeğe doğru gideceğiz. Hani biz bunu genelde kafaya yenir diye biliyoruz ve kafaya vurduğunuz zaman da insanın canı inanılmaz acır. Topuz değil mi?
Evet.
Topuz, yani şimdi Merzifon'a geldiğiniz zaman topuz yiyin diyeceğim size. Diyeceksiniz ki dost musun düşman mısın? Topuz ye dersen adamın ağzı burnu kırılır diye düşünüyoruz. <laughs> Ama burada öyle bir lezzet var ki biraz sonra hazırlanışıyla, şovuyla ve olmuş haliyle ekranlara geldiği zaman diyeceksiniz ki ben gönüllü olarak Merzifon'da topuz yemek istiyorum. Şimdi topuzu buradan mı başlayalım, içeriden mi başlayalım, mutfaktan mı başlayalım?
Evet Mert Beyciğim, müsaade ederseniz hazırlanışını da misafirlerimize gösterelim.
Tamam, tamam.
Mutfağa geçelim.
Mutfağa geçelim. Efendim kısmette topuz yemek de varmış.
Şimdi Osmanlı kültüründen bahsettik, mutfaktan bahsettik. Topuzdan da dedi ki kafanıza topuz yiyebilirsiniz. Şimdi geldiniz, Osmanlı'nın düşmanısınız. Önce yiyor, içiyor, sonra da böyle kızdırılmış topuzlu Allah ne verdiyse ağız burun dağıtılıyor diyeceğim. Tabii ki yalan söylemiş olacağım. Şimdi gerçekten şimdiye kadar ben iddia ediyorum hiç görmediğiniz bir lezzet çok farklı bir sunumla ekranlarınıza gelecek. Bu savaşlarda kullanılan, düşmana taarruz ederken Osmanlı döneminde kullandığımız topuz değil mi?
Topuz bu.
İyice de kızdı bu.
Evet, kızdı.
Yanlışımız yok değil mi şefim? Yani öyle imalı imalı bakıyorsun. Bir hatamız yok değil mi?
<laughs> Kesinlikle yok. Biz bunu özellikle çekirdeğini ısıtabilmek için önce dört yüz beş yüz dereceye kadar ısıtıyoruz. Daha sonra çekirdeğini ısıyı tuttuğu takdirde dışındaki etleri de sıcak tutabilmesi için tekrar iki yüz dereceye geriye düşürüyoruz.
Şimdi yani nasıl soğuyacak bir görelim.
Yağ ile soğutarak. Evet.
Şimdi topuzumuz ısındı. Kenarından tutuldu. Oradan araya girdi. Şimdi biraz sonra bu topuzun üzerinde öyle bir lezzet göreceksiniz ki hani ekran karşısında artık yine neler yemiş derseniz ben artık tüm sorumluluğu üzerime alacağım. Topuzdan alevler yükselmeye başladı.
Kamera biraz stop çekebilir çünkü bunu soğutmam iki üç dakika alacak.
iki üç dakika boyunca bunu yağla değil mi?
Evet.
Soğutuyoruz tabii ki. O kızgın ateşte harlandıktan sonra üzerine yağ gelince de ortaya böyle alevler çıkıyor.
Burada da kısaca bir açıklama yapmak istiyorum.
Tabii buyurun, buyurun.
Dökmüş olduğumuz sos tereyağı, hardal ve yöresel baharatlar içerir. Herhangi bir acılığı yoktur ama kızgın demirin üzerine sos dokunduğu anda o kızgın demir bir anda onu buharlaştırıp etin içerisine aromaların işlemesini sağlıyor. Ve bütün misafirlerimize verdiğimiz bir dakikalık bir briefing var. Onu da burada vermek istiyorum.
Buyurun.
Bu bizim özel yemeğimiz topuz kebabıdır. Üzerinde her kişi için beş çeşit et bulunur. Dana bonfile, biftek, kuzu pirzolası, tavuk göğsü ve tavuk budu. Biz bunları orta seviyenin biraz üzerinde pişiriyoruz, tam pişirmiyoruz. Şayet siz daha fazla pişirmek isterseniz, kırmızı eti tabağınızda kestiğiniz zaman ortasındaki pembe olan kısmını çatalınızla topuzla bir on saniye dokundurduğunuz takdirde istediğiniz kadar pişirebilirsiniz. Yani sonra şef etleri pişirmeden getirmiş demeyin. Yemeğimizin özelliği budur. Kalan kısmını misafirlerimizin tercihine bırakıyoruz. Onlar istediği kadar pişirebilirler.
Şimdi herkesin merak ettiği soruyu da soralım.
Buyurun.
Topuz kebabı kaç lira? Dört kişilik topuz kebabı kaç lira? Şimdi insanlar gelmek isteyecek, yemek isteyecek, en azından bilgisini de verelim.
Evet, çok
Fiyatı sorunca hiç sormayacağım zannettiniz değil mi? Bir anda renginiz kaçtı ama vereceğiz, onu da vereceğiz. Herkes bilsin.
kesinlikle kaçmadı. Kesinlikle kaçmadı. Ve böyle bir soru sorduğunuz için çok mutluyum. Biz bu işletmeyi çok büyük para kazanmak amacıyla açmadık. iki yüz elli gram eti sadece on yedi liraya veriyoruz. Bir tabağın maliyeti zaten sekiz yüz lira. Dikkatinizi çekerim. Biz Merzifon ve yöre halkına sadece böyle bir işletme, uluslararası V I P bir restoranda yemek yeme olanağını sunduğumuz için çok mutluyuz.
Yani buraya iki kişi geldiğimiz zaman, iki kişi geldiğimiz zaman topuz kebabını yedik.
Evet. Evet.
Önden zevkimize göre zeytinyağlı aldık. Bir iki çeşit ara sıcak aldık. Şerbetimizi içtik. Topuz kebabını yedik. Üzerine de en son bahsedeceğimiz tatlılardan da birer porsiyon aldıktan sonra iki kişi kaç lira ödeyeceğiz?
otuz otuz beş lira.
Te- tebrik ediyorum.
Şaka yapmıyorum.
Ustalığınız kadar şöyle yapayım. Fiyat konusunda da gerçekten tebrik ediyorum.
otuz otuz beş lira. Ve e,
Hatta şöyle bir not vereyim. Macaristan'da bana taşın üstünde yemek yapmışlardı. Böyle kendi yöresel yemekleriydi. Kızgın bir taşın üzerinde gelmişti. Et yine isteğe göre pişirilmişti. Etin boyutu yaklaşık şu kadardı.
evet.
Gel, yanında ufacık bir pilav. Üç bardakta su içtik. Ödediğimiz fiyat doksan beş euroydu. Ve şu lezzeti bulmamızın da tabii ki ben inanıyorum ki imkanı yoktu. Şimdi şöyle bir soframız tüm güzelliğiyle ekranlara gelsin. Ondan sonra biz afiyetle yedikten sonra artık hala daha yerimiz kalırsa kısaca tatlılardan da bahsedeceğiz. Vallahi biz daha yemeğe başlayamadık çünkü bu sefer de yine bu geleneksel tatlılar geldi. Şefim çok kısa olarak tatlılardan da herhalde bir bu yabancı kaymaklı ayva tatlısı.
Kaymaklı ayva tatlısı,
Bu pekmezli mi? Tahinli kabak.
tahinli, cevizli fırında bal kabağı tatlısı, dondurmalı irmik tatlısı ve Akdeniz yöresine has, malum Alanyalı olduğumuz için kıvrım tatlısı.
Bunlar da tatlılar. Şimdi şu tabloyu biraz sonra tabii ki bir beş dakika sonra görmenin imkanı olmayacak. Taner'cim sana üç dakika süre.